İfrite! <laughs> Tura bir de gidin ya. Tura. Kimse <gülüyor gülüyor> <Yoranlar. gülüyor> <Yoranlar. gülüyor> Ama daima, daima. Çekil. <laughs> Çekil. Daima. Çekil. Ne <laughs> Ne <Neyler? gülüyor> ben sana? Üzüme bak. sen. Ne ben sana? Niye, niye, niye? Ben sana ne demiştim? Niye ben eğlendim ben? sen, sen ben babama niye eğlendim bunu? Ben senin için neler fikirleşmiştim? Ben gel! Bunu kan bana! Ama, ama Diyan! Ben diyar. senin için neler fikirleşmiştim? Ama Diyan! Öz babamın yerine koydum seni! Abi suçuna sen dedin! Sen getirdin oğlum bizim evimize! Sen getirdin çünkü onun ailesi olsun! da ailesi ha? Bir yavur eledi koydu bizi. Sen benim başıma ne ağırlaştın çekil. Sen benim başıma ne ağırlaştın? Niye ben eledim? Ver bana. ben olmadım. Ne istedin Ne istedin beni? Ne istedin? Ne istedin? istedin? Ama. İtim Ama ben sana ne eylemiştim ya? Ne eylemiştim? Seni bu ayırmadım. Ayırmadım. Ne istedin seni için eylemedim. Bu da benim sağ olan. Mən deyəndə amma sən mənə inanmırdın. Yadıva gəl evi oğru girmişdi ya. Hamısı bunun zibilləri idi, hamısı bunun fırıldağıydı. idi. Oğlanı da böyrə edib salmışdı bizim evimizə. Evdən pul oğurlamaq istəyirdi. Amma heç biri biz mənə inanmırdınız. <laughs> bir dəqiqə. Bir dəqiqə, bir dəqiqə. Evimizə oğru girib. 啊！Huh?